Önemli bir dönemeç noktası Türkiye tarihinde gerçekten de PKK terör örgütünün kendini feshetmesi, silah bırakma kararı alması, hala tabii ki detaylar konuşuluyor, tartışılıyor ama dünyada yankıları bugün de devam ediyor. Dün tüm dünya ajansları ve haber kuruluşları son dakika gelişmesi olarak geçmişti bu durumu ve bugün de bunlar devam etti. Dünya liderlerinden işte haberde de izlediğiniz Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'de olduğu gibi hala olumlu tepkiler, açıklamalar bu konuyla ilgili gelmeye devam ediyor. Ne gibi tepkiler var dünya liderlerinden? Bununla başlayalım şimdi. Amerika'dan PKK'nın silah bırakması medeniyet için zafer şeklinde bir açıklama var ki biz uzun yıllar Amerika Birleşik Devletleri'nin tırlarca, belki de binlerce tır silah desteği verdiğini, özellikle Suriye'nin kuzey bölgesine veya Irak'taki bazı noktalara biliyorduk ama şimdi Amerika Birleşik Devletleri özellikle Trump yönetiminde buna bir engel çıkarmadı ya da süreci baltalamak için somut bir gösterge en azından şu anda kamuoyu önünde yok gibi gözüküyor. Bu açıklamalara da yansıyor. Almanya mesela fesih olumlu, diyalog şart şeklinde biraz daha temkinli bir yaklaşımda bulunmuş. Bundan sonraki sürecin nasıl gideceğine bakalım şeklinde bu minvalde bir açıklama yapıyor Almanya. Bunun dışında Azerbaycan kardeş Türkiye'yi yürekten kutluyorum dedi. Az önce Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'i kabulünde söylediklerini de izledik. Pakistan yine kardeş ülkelerimizden bir tanesi, bu tarihi bir adımdır diyor. Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Erdoğan'ın çabaları takdire şayan şeklinde bölgeden ve dünyanın dört bir tarafındaki ülke liderlerinden bu şekilde açıklamalar var. Genellikle baktığımız zaman bazı temkinli yaklaşımların dışında olumlu açıklamalar geldiğini görüyoruz. Kararın ardından bölgesel etkiye baktığımızda ise özellikle Suriye'de, Irak'ta acaba SDG'ye yansıması nasıl olacak bu konuşuluyor ama Suriye'de Şara hükümeti noktasında artık anlaşmanın ve silahların bırakılmasının da an meselesi olduğu belirtiliyor. Irak'ta zaten yeni Başbakan Sudani Türkiye'deydi. Hemen zaten onun ertesinde bu karar açıklandı. Fesih kararı. Kalkınma Yolu projesi Türkiye açısından çok çok önemli. İşin ekonomik boyutu da var. Basra limanından Türkiye'ye kadar uzanan çok önemli bir ticari güzergah artık terörsüz bir şekilde faaliyete geçirilebilecek gibi duruyor. Yine Irak Kürt yönetimi ve Barzani süreci destekliyoruz şeklinde bir açıklaması var. Sürecin bölge güvenliğine etkisi dikkatle izleniyor ve Türkiye'nin iç barış süreci hızlandırılabilir deniliyor. Tabii uluslararası basından yeni haberler, açıklamalar gelmeye devam ediyor. Pek çok kuruluş, ajans, gazete, televizyon Son dakika açıklamaları yaptılar. Mesela Ajans France Presse PKK silah bıraktı, 40 yıllık mücadele bitti şeklinde bir açıklama yaptı. Bu şekilde duyurdu haberi. Der Spiegel, Ankara bu adım dönüm noktası olarak gördü dedi. Financial Times, Amerika-Türkiye ilişkileri için yeni bir zemin oluştu şeklinde yaklaşmış konuya. Reuters, bölgesel denge yeniden kuruluyor diyor. Gerçekten de bölgesel dengeye yansımaları çok önemli. PKK terör örgütünün kendini feshetmesi, özellikle de hem Irak'ın kuzeyinde hem Suriye'nin kuzeyinde bambaşka bir perde açılıyor bölgede diyebiliriz. Ve bunun dışında çünkü aparat bir örgüttü aynı zamanda PKK terör örgütü belli istihbarat örgütlerinin belli ülkelerin güdümünde olduğunu hepimiz biliyoruz. Yine Associated Press'te barış sürecinin detayları belirsiz şeklinde biraz negatif, yine biraz Almanya'da olduğu gibi temkinli bir açıklama var. Acaba detaylarda ya da bundan sonraki süreçte bir sıkıntı ortaya çıkar mı şeklinde bir beklenti mi diyelim biz buna? Yoksa böyle bir düşünce mi? Associated Press'in açıklaması da böyle. Tarihi bir dönüm noktası mı peki? Tabii ki tarihi bir dönüm noktası. Özellikle bundan sonraki süreci de çok dikkatli bir şekilde ilerletilmesi lazım. 1978'de kurulmuş bir örgüt. On binlerce kişi hayatını kaybetti. Belki 2 trilyon dolar bu mücadelede harcandı. Her anlamda Türkiye'yi gerçekten de zorladı ve sonunda da terörsüz Türkiye zaferi ortaya çıkmış oldu. Bu sürecin sonunda tarihi bir adım olduğunu düşünüyoruz. Umarız bundan sonraki süreçte sıkıntısız bir şekilde atlatılır ve Türkiye çok daha hızlı bir şekilde yoluna her anlamda devam eder diyelim ve Rusya'dan bir habere geçelim şimdi de. Rusya'da orman yangınları var sevgili seyirciler. Rusya'nın